Merhaba arkadaşlar, selamlar. Ee, Bugün Friendship ünitesini işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki birinci ünite L G S'de ve genel eski TEOG sınavlarında bu üniteden sorumluyduk hatırlıyorsanız. Şimdi temel kuralları sizin için çıkardım. Bunlara e, iyice göz atıp çalışacağız beraber. Püf noktalara beraber incelemeye başlayacağız. Şimdi prefer artı verb ing gördüğümüz gibi tercih etmek anlamına geliyor. Prefer'dan sonra ing geliyor ve bir şeyi bir şeye tercih etmek anlamına geldiği için prefer verb ing to verb ing kullanıyoruz. Zaten çoğu tavsiye bildiriyor. O yüzden advice, suggestion yapılarını olarak başlık attık. Advice tavsiye demek, suggestion da öneri demek. İkisi de e, ve benzeri tavsiye anlamına geliyor zaten. Şimdi örnekler de kullandım. Çünkü cümle e, içi kullanım çok önemli arkadaşlar. Şimdi direkt gramer size soru olarak gelmez. Ama paragrafları anlamak için e, bizim çok iyi kelime bilmemiz lazım. Ve aynı zamanda bu kuralları bilmemiz lazım ki parçayı anlayabilelim. Şimdi cümle kullanımlarını göz atalım. I prefer playing video games. Video oyunları oynamayı tercih ederim. Mesela video oyunları oynamayı bir şeye tercih ederim desek o zaman I prefer playing video games to mesela playing soccer ya da e, playing basketball diyebilirsiniz. İkisi de ing alıyor. Önemli olan bu gençler. Yani neyden sonra ne gelecek? To mu, ing mi, sade mi? Biz bunlara çok dikkat edeceğiz. Would like istemek. I would like to mesela use computer. Bilgisayar kullanmak istiyorum. Would like istemek, want de istemek. Şimdi aralarındaki fark ne diyeceksiniz? Would like biraz daha kibarca istemek. Want biraz daha kaba ya da arkadaşlarınıza formal isteklerde bulunma şeklinde olacak. Şimdi e, gördüğümüz gibi örneği de I would like to use computer. Bilgisayar kullanmak istiyorum şeklinde. Would you mind? Sakıncası var mı demek. E, would you mind coming to here? Buraya gelmemin sakıncası var mı? Burada would you mind biraz daha değişik bir kalıptır. Genellikle e, rast gelmeyiz bu kalıba ama bizim için de önemli olan kalıplardan biridir. Genellikle would you mind'dan sonra ing kullanılıyor ve genelde de soru şeklinde kullanılıyor. Would you mind opening the door vesaire. How about, what about e, cümleleri var. Bunlar genellikle soruda kullanılıyor. How about verb ing. Bunlardan sonra fiile ing gelecek. Hemen how about'tan sonra gelecek gördüğümüz gibi. Yapmaya ne dersin anlamlarına geliyor. How about studying English? İngilizce çalışmaya ne dersin? Gördüğümüz gibi how about'tan sonra ing gelmiş. What about'ta kullanabilirsiniz. E, normalde about hakkında demek ama burada bu şekilde kullanılıyor. Shall we? Yapalım mı edelim mi demek. Mesela shall we go İzmir? Go to gördüğümüz gibi. Burada go sade kullanılıyor. Fiilin birinci yani yalın hali.
Let's, hadi Ankara'ya gidelim, yapalım mı edelim mi demek. Let's'ten sonra fiil sade kullanılıyor. Zaten let's go'dan gelsin aklınıza. Bunu karıştırmazsınız. Why don't we stay? Neden evde kalmıyoruz? Bu da bir öneri cümlesi. Genellikle why don't we go to cinema şeklinde kullanılır. Fiil sade gördüğümüz gibi. Birinci hali, buna dikkat ediyoruz. Want to artı verb one. I want to stay at home. Gördüğümüz gibi to'dan sonra fiil birinci halde kullanılmış. Evet, ipuçlarımızı gördük. Bunlar çok önemli gençler. Hani e, buradaki yapılara dikkat etmenizi istiyorum. Yani L G S'de direkt çıkmaz ama dolaylı yoldan bunları sorarlar. O yüzden paragrafları anlamakta, sorularını anlamakta bunlar çok önemli bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Buna da dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi e, kelimelere geçeceğiz ama geçmeden size fiil listemizi takdim edeceğim. Burada zaten regular verbs dediğinizde ya da irregular verbs dediğinizde karşınıza çıkıyor biliyorsunuz. Tüm zamanlarda bu işimize yarayacak fiiller. Başlamak, ısırmak, kırmak vesaire temel grup fiiller var burada. Hani L G S'ye başlamadan, hatta İngilizceye bile ilk başladığımızda bu fiilleri bilmenizi öneriyorum. Özellikle bunlar çok önemli. Most common irregular verb list. Gördüğümüz gibi. Buradaki go'dur vesaire ikinci hallerinden çok ilk önce ilk hallerini öğreneceğiz. Sonra ikinci ve üçüncü hallerini kesin öğrenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü e, L G S'ye hazırlanan biri bundan kelime olarak hem de gramer olarak anlamlarını bilmeli. Sadece L G S'de değil, L G S, Y D S, TEOG'da, özellikle de İngilizce konuşma İngilizcesi bu çok önemli. Şimdi birinci ünitenin kelimelerini e, önemli bir şekilde çıkardım. Size bunlardan bahsedeceğiz. Tek tek bunların analizini yapacağız arkadaşlar. Accept, kabul etmek. Özellikle tik koyduklarım çok önemli. Kesinlikle L G S'de çıkacaklardan. Animation, animasyon zaten onu bilirsiniz. Apologize, özür dilemek. Arrogance, kendini beğenmek. Awesome, müthiş, harika demek. Backup, desteklemek. Bad tempered, huysuz demek. Best friend, en iyi arkadaş. Book fair, kitap sergisi, kitap fuarı anlamına da geliyor bu, biliyorsunuzdur. Fair fuar anlamına gelir. Buddy, kanka anlamına geliyor. Busy, meşgul. Celebrate, kutlamak. Close friend, yakın arkadaş. Cool, serin demek. Aynı zamanda cool, hoş anlamına da geliyor biliyorsunuz. Come over, uğramak. Aynı zamanda yatıya gelmek anlamları da bazen kullanılabiliyor. Count on, güvenmek. En önemli kelimelerimizden biri bu. Genellikle L G S kelimelerinde bu çok çıkıyor. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Cousin, kuzen. Exhibition, sergi zaten. Friendship, arkadaşlık. Full zaten Türkçe'de de var. Get on well. En çok çıkan kelimelerimizden bu ünitede. Dikkat ediyorsunuz. İyi geçinmek anlamına geliyor. Zaten friendship ünitesinden de anlamışsınızdır bunu. Somebody, birisi. Go for a walk, bir yürüyüşe çıkmak. Happiness, mutluluk.
Evet, hometown kasaba zaten. Aynı zamanda memleket anlamına geliyor. E, Honest dürüst, invitation davet, jealous kıskanç, join katılmak. Laid back çok karşımıza çıkacak gençler. Bunu diyebilirsiniz. Tembel demek. Yani tam olarak lazy gibi değil de laid back e, bu üniteye has bir kelimedir. Loyal sadık, memory hafıza ve hatıra anlamlarına geliyor. Anı gördüğümüz gibi. Refuse reddetmek, bu çok önemli çünkü e, L G S'de en çok çıkan accept ve refuse biliyorsunuz ki. Buna benzer yapılar da var. Relationship ilişki, relaxing sakinleştirici, science fiction bilim kurgu demek, secret sır, self-centered ben merkezli, bencil anlamlarına geliyor. Share paylaşmak, slumber party pijama partisi, sneaky sinsi, suggestion öneri, support desteklemek. Zaten bu da çok çıkar çünkü üniteyle ilgili biliyorsunuz ki. Tell the truth doğruyu söylemek, thriller gerilim, tournament turnuva, trust güvenmek. Trust zaten count on'la hemen hemen aynı biliyorsunuz ki ona da dikkat etmek gerekiyor. Buradaki kelimeler birinci grup fiiller en önemlileri ve e, birinci grup kelimeler de var, fiiller de var. Buradakiler çok önemli çıkacak sınavda. Özellikle tik attıklarıma kesinlikle e, göz gezdirin ve öğrenmenizi istiyorum. Zaten sorularda şimdi göreceğiz onları. Evet, şimdi e, bu yapıya dikkat etmenizi istiyorum. Gördüğümüz gibi burada kelimeler var sorulara göre. Gördüğünüz gibi full zaten burada karnımız tok anlamına geliyor. Stuffed tıka basa dolu. Argue tartışmak. Share a secret sır paylaşmak. Support desteklemek. Apologize özür dilemek. Busy meşgul. Relax sakin. Bring getirmek. Tell lie yalan söylemek. Forget unutmak. Gördüğümüz gibi. Şimdi sorularda bunları daha net göreceğiz. Ama şuradan bir yapıları da göstereyim size. Burada önemli yapımız var mı? Şurada var. Evet, burada accepting gördüğümüz gibi kabul etmek. Kabul etme yapıları gördüğünüz gibi great, sure vesaire. Reddetmekte de genelde no, never gibi yapılar, sorry gibi yapılar bizim için önemli kapsıyor. Tabii bunları sorularda daha net göreceğiz. Bizim için sorular önemli. Şimdi sorulara başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz gördüğümüz gibi. I can always blah blah on my best friend. Burada on zaten ipucu veriyor. Ama burada ne diyor? Count on, güvenmek. En iyi arkadaşınıza ne yaparsınız? Güvenirsiniz. Bitti. Bursa. Neden? Çünkü kelimeyi bilince zaten yerine oturuyor. Yani gramer bilmenize orada gerek bile yok. Gördüğünüz gibi. İkinci soruya gelelim. O pal benim kankam. O bize yatıya gelecek. Come over. Kahve içmekten vesaire zaten bağlantı kurabiliyorsunuz. Bring my favorite cake. O yüzden iki C olacak. üç. Would you like to blah blah on Sunday? I have two tickets. İki biletim var diyor. Gelmek ister misin diyor. O yüzden konsere gitmek. Buradan bağlantı kurabiliyorsun. A da normalde yakın drama. Ama at home dediği için oradan eleniyor. Anlamdan da eleyebilirsiniz. O yüzden Diyarbakır oluyor.
Chris and Mike blah blah well in with each other. Evet, each other burada birbirinin anlamına geliyor. Get on well. Get on well ne demek? İyi geçinmek anlamına geliyor gençler. O yüzden burada get on well kalıbını kullanıyoruz. Cevap Adana. beşe bir göz atalım. I often blah blah because we have lots fun together. Ben sık sık bunu yaparım çünkü biz çok eğleniyoruz. Burada zaten resme göre yapacağımız için resimde ne var? Arkadaşlarla buluşmak. O yüzden Diyarbakır oluyor gençler. Evet, şimdi altıncı sorumuza gelelim. Ben arkadaşlarımla vakit harcamayı çok seviyorum. Benim babam çünkü benimle cumartesi günleri, evet, bilgisayar oynuyor. Zaten resimden gördüğümüz gibi. Bu kolay bir soru. yediye bakalım. Mary is going to invite her classmates to blah blah on Monday. Resimde ne görüyoruz? Doğum günü kutlamak. Celebrate ne demek? Kutlamak demek. Burada ne var? Bisiklet sürmek. Cycling, bisiklet sürmek. O yüzden yedi Bursa oluyor. Zaten resmi bildiğimiz sürece kelimelerle de eşleştirebildiğimize göre sıkıntımız yok. sekiz. Do you have any plans for the weekend? Hafta sonu herhangi bir planın var mı? Yes, I am going picnic. Pikniğe gideceğim arkadaşlarımla. Biz beraber iyi vakit harcayacağız diyor. O yüzden sekiz Cizre şeklinde olacak. Evet. Buradan bakalım dokuzuncu sorumuza. You don't have to accept invitation of you are busy. Sen e, daveti kabul etmek zorunda değilsin eğer meşgulsen. Evet, burada antonim var gençler. Antonim önemlidir. Zıt anlam demek. E, genellikle bu tarz sorular L G S'de çok çıkmakta. Sinonim ve antonim. Evet, accept, refuse. Gördüğümüz gibi kabul etmek, reddetmek. O yüzden dokuz Cizre oluyor. on. Hi, I am Hugo. Ben Hugo'yum. Benim en iyi arkadaşımın adı Alex. Biz tenis oynamaktan nefret ediyoruz ama biz tenis turnuvası izlemekten hoşlanıyoruz. Burada en iyi başlık diyor. Title gençler başlık demek. Like and dislike sevip sevmemek zaten. O yüzden on Adana oluyor. on bir. Wrongly yanlış eşleşmek demek. Hangisi yanlış eşleşmiştir? Play barbecue. Barbecue ne demek gençler? Mangal. E, mangal oynanmaz tabii ki. O yüzden Diyarbakır şeklinde oluyor. Evet, on iki. Merhaba Aida. Sinemaya gidelim mi? Gördünüz mü? Shall we kalıbı burada var. İşlediğimiz zaten yapılarda vardı. Hatırlatmak gerekirse. Bakın shall we vesaire. İşlediğimiz şeyleri burada tekrar görebiliyoruz. Evet, shall we go to cinema on Tuesday afternoon? Yes, why not? After that we can go to the shopping mall or go home and we get two big pizzas. Burada hangisi eşleşmez diyor. Which of the activities in the not mentioned? Mention bahsetmemek C şeklinde karşımıza çıkıyor. Evet, diğer sorumuza geçelim.
Evet. You are planning to attend slumber party. Slumber party neydi? Pijama partisi ya da yatılı parti. Adana'da zaten resimden yakalıyorsunuz. on dört. Look at the relationship between the pairs below. Evet. Hangisi farklı duruyor aşağıda? E, stuffed and hungry olacak. Çünkü backup, support eş anlamlı. Yani desteklemek. Kanka, katılmak. Burada zıt anlamlı. Dedim ya, eş anlamlı, zıt anlamlı L G S'de karşımıza çok çıkmakta gençler. Evet, on beşe bakalım. Find the verb that's wrongly used in the sentence. Hangisi yanlış bir şekilde kullanılmıştır? Tabii ki Cizre. İşte big chance. Bu büyük bir rastlantı. Don't spend opportunity. Opportunity fırsat demek. O yüzden Cizre oluyor. on altı. Hangisi aşağıda doesn't resimle eşleşmemiştir diyor. Drama tabii ki, animasyon, bilim kurgu ve aksiyon gördüğümüz gibi. Yani aslında kelime bilince soruları aynen okuyabiliyorsunuz zaten. Evet, burada biraz daha gramer de devreye girecek. Daha çok soruları zorlaştırıyorum. bir. Burada diyor ki what time ve saati vermiş. Bu iki soru çok kalıbı çıkıyor. Burada when şıkkına mesela kalanlar oluyor. When gençler genelde e, tarihi sorarken kullanılıyor. Yani tamam, zamanda kapsıyor ama genelde biz saati sorarken what time'ı kullanıyoruz. O yüzden bir C oluyor. Barış doesn't have any friends diyor. Barış'ın hiç arkadaşı yok çünkü o sır saklayamıyor. D. C olmaz çünkü umursamıyor diyor. Davet etmiyor. Arkadaşlarını sevmiyor olmaz. Burada anlamdan yakalıyorsunuz. Burada sadece gramer değil, kelime ve anlamdan soruyu tutturabiliyorsunuz. üç. I'd like to join you. Sana katılmak isterim ama ben çok bugün meşgulüm. O yüzden üç Cizre olacak. Onaylamama sorusu. Evet. dörde bakıyoruz. Would you like to attend the movie night? Bu gece film gecesine katılmak ister misin? Who is organizing it? Kim onu organize ediyor? Chris ve ben her şeyi hazırlıyoruz. Evet. Burada zaten kim olduğunu sorduğu için Chris ve ben diyor zaten. O şekilde B oluyor. beş. Are you doing anything tonight? Bu gece bir şeyler yapıyor musun? Hayır, çok şey yapmıyorum. Eddie'nin konserine gideceğim bugün. Kulağa hoş geliyor. O yüzden beş Bursa oluyor. Öneri cümlelerinden. Evet. altıncı soruya bakıyoruz. Are you busy on Wednesday afternoon? Çarşamba öğleden sonra meşgul müsün? Hayır, hiç de bile. Burada at all hiç anlamına geliyor gençler. How about going to the cinema to see new action movie? Peki aksiyon filmine gitmeye ne dersin? Gördüğümüz gibi bakın burada how about yine kullanılmış. How about'tan sonra ne geliyordu? Fiile ing geliyordu. Buna dikkat ediyorsunuz. Would you mind'dan sonra geliyordu ing. Bakın bu yapıları çok dikkat ediyorsunuz. Sürekli bu e, şeyleri not alın. Yapıları onlar bizim için önemli.
No, not at all şeklinde yansıyor. Çünkü olumsuz verecek. Ee, sinema gitmeyi nedense onu olumsuz yaptı. Sonra da bir öneri daha verdi. Sure, it sounds great. Bunu beğendi. Sounds great ne demek? Kulağa hoş geliyor. Olumlu olumsuza göre de şıklardan da gidebilirsiniz. yedi. I am sorry diyor. I am going to study for exam. Katılmak isterdim. Üzgünüm. Yani olumsuz. Refuse, reddediyor. sekiz. Brian benim yakın arkadaşım. Genelde şu close friend'e kapalı arkadaş zannediyorlar. Close burada kapatmak değil, yakın anlamına geliyor. O yüzden ona dikkat edeceksiniz gençler. Ee, Brian benim yakın arkadaşımsa o dürüsttür değil mi? Honest, dürüst. Yalan söyleyen olmaz. C olmaz. dokuz. Who is your best friend? Senin en iyi arkadaşın kim? James biliyorum diyor. Ben ona güvenebilirim diyor. Evet. Güvenebilirim diyorsa trust olacak. Count on da onun eş anlamlısı. O yüzden oraya yazdım. Bunlar çok karşımıza çıkacak sınav grubunda. Evet, şimdi bu tarz sorular gençler çıkıyor. Neden derseniz çünkü paragraf e, bizim L G S'de çok çıkacak. Aynı zamanda diğer derste will ve be going to size anlatacağım bilgisayardan. Bunu da çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü will be going to'nun farkı ve alıştırmaları önemli. Evet, buraya bir okuyalım. Dear Nina, sevgili Nina, Terry, Linda and I are having a picnic at Wilson Park on Saturday by our bicycles. We are going to meet in front of the post office at ten A M. Would you like to come with us? Hope you can come. Sevgiler Jenny diyor. Cumartesi günü we are going to go there. Biz oraya gideceğiz bisikletlerimizle. Zaten bicycle dediği için oradan anlıyorsunuz. Bu şekilde tamamlanıyor. Yani paragraf tamamlamada hem kitap okumanız iyi olması lazım İngilizce. Biraz da kelime bilginiz ve oturtma becerisinin olması lazım. Ona dikkat edin. Which of the following complete sentence correctly according to the picture below? Aşağıdaki resme göre hangisi olabilir? Ders çalışıyor. Studying exam. Çok kolay. Evet, hangisi aşağıdaki resme göre doğrudur? Burada ne yapıyor? Mangal. Mangal İngilizce'de ne? Barbekü. Bitti. Elemenize gerek bile yok. Hani yakın şık bile yok. Yani bir kelime soruyu yaptırabiliyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi on üçüncü soruya bakalım. Order ne demek gençler? Emretmek, sipariş vermek anlamlarına geliyor ama burada genellikle sıralama anlamına gelen sorularda çok kullanılır. Bir kere hi ile başlıyorsa zaten merhaba. İlk öne, öne onu alacağız. A B'yi eleriz buradan. C D kalır gördüğümüz gibi. C D zaten iki ile başlıyor. Ondan sonra ne olacak? E, beach party kulağa hoş geliyor. Saat kaçta dediğine göre saat söyleyecek. En sona da zaten o üzgünüm dediğine göre sona da o gelecek. O yüzden on üç çizdi. Evet, on dörde bir bakalım. Which is not true according to table above? Evet, yukarıdaki tabloya göre hangisi yanlıştır? Ayşe ve amcası alışveriş merkezine gidecekler bugün. Cumartesi sabahı. Tabloya göre de bunun yanlış olduğunu görüyoruz. O yüzden Diyarbakır. Devam edelim sorularımıza.
Evet, burada da bir paragraf sorusuyla karşı karşıyayız. Bir bakalım. Hi Jeffrey, I hope all, hepiniz iyisinizdir. Biz bir mangal partisi vereceğiz Cuma günü on iki Mayıs'ta. Ee, gelecekler diyor. Bize katılmak ister misiniz? Eminim. Çok eğleniriz. Ve bir sürü yiyecek ve doksanlardan müzikler çalarız. My address is nineteen King Avenue, London. It's easy to find. I hope to see you there. Evet, bulması kolay diyor zaten. Adres burada diyor. Who is sender? Yani burada buraya okuyorsunuz, ona göre yanıtlıyorsunuz. Aslında çok kolay. Yani Y D S'deki gibi yani zor sormuyorlar bu noktada. Hani bilgi içeren ya da anlamı zorlaştıran şeyler yok. Bakın gayet net bilgi istiyor. Yollayan kim? Margaret. Altta yazıyor. Bu yollayan kişi, bu yollanan kişi. Sender'ı soruyor. Who is the invite? Kimi davet ediyor? Jeffrey. Onu zaten yukarıda Hi Jeffrey ya da Dear falan yazar burada. Oradan anlarsınız. on üç. Davetiye ne hakkında? Barbecue. Barbecue neydi? Mangal. Gayet sorular açık ve net gördüğünüz gibi. Şimdi sizden istediğim bu tarz soruları hep böyle e, okuyabilmeniz. Özellikle ben paragraf sorularından çok sizin yapmanızı istiyorum. Çünkü en zorlayıcı sorular gençler paragraf soruları. Geri kalan kelime bilginize kalmış. Kelimeleri genellikle renkli kağıtlara yazarak öğrenmenizi istiyorum. Sizin için çıkardığım not önemliydi. Bunlar püf noktalar. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Diğer derste will ve be going to'yu anlatacağım size. Gelecek zaman ve geniş zaman önemli biliyorsunuz ki. Ve bu kelimeleri de önemli öğrenmenizi istiyorum. Evet, dersiniz için teşekkür ederim. Ee, sorularınız olursa yanıtlarım. Onun dışında e, fiilleri de öğrenmenizi istiyorum. Evet, teşekkür ediyorum herkese. Kendinize iyi bakın.